Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 2022 Denetim Komisyonu raporu konuşuldu. İstasyon Caddesi köprü yapım işi daha önce gazeteci Barış Yarkadaş'ın yaptığı İyi Partili vekil Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden 107 milyonluk ihale aldı açıklamasıyla gündeme gelmiş ve imalat aşamasında demir yerine beton kullanılarak ihaleyi kazanan firmaya haksız kazanç sağlandığı ileri sürülmüştü. Denetim raporunda yer alan tespitlere göre işin sözleşmeli bedeli 106 milyon 415 bin lirayken yükleniciye fiyat farkı hariç sözleşme fiyatlarına göre ödenen tutar 119 milyon 303 bin 840,78 lira olduğu, buna göre nihai durumda yükleniciden 9 milyon lira kesilmek bir yana toplamda yükleniciye 12 milyon 800 bin lira fazla ödeme yapıldığı tespit edildi. Diğer taraftan ihaleyi etik bulmadığını söyleyen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in projenin açılışına katıldığı ortaya çıktı.